Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben o günkü hasarlardan bahsedeceğim arkadaşlar. O gün dolu yağdı. Çiçeklerimi heder etti. Bugün bunu sizinle paylaşmazsam hiç olmaz. Biraz dertlerimi, sorunlarımı dökeyim istedim size arkadaşlar. <coughs> Bugün kameramanım Ardacığım geldi. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum Ardacığım.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Arkadaşlar, Ardam şöyle yaklaşabilir misin? Biberlerimi falan heder etti. Arkadaşlar şu biberleri de az önce toplayırmışım. Şöyle nasıl biberlere tolu vurmuş bir bakın. O kadar çok büyüktü. Kıtır gibi etmiş şöyle biberlerini <laughs> vura vura. Vallahi.
Yassılmış biberler.
Aynen ya, kıtır adam kafası mı? <laughs> Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Şu aloe vera'nın halini görüyor musun Ardacığım? Şuna bak.
Bakın her yaprağına dolu geldi.
Arkadaşlar bakın, gerçekten yaprağı bile kırmış. O kadar çok kötü yaralamış ki hem buraları, şuna bak, şunu bile kırmış bak. Çok kötü yaralamış arkadaşlar. Hepsi bak gitmiş yani elden. Hele şu kalanşoya ne demeli? Kel adamın kafası. <laughs> Gerçekten ya, şoktayım. Şunları yaslamış böyle. Şu bak, şu taraftan geçebilir misin Ardacığım, şöyle şu taraftan? Arkadaşlar tolunun verdiği zararları görüyorsunuz değil mi? O kadar kötü etmiş ki bu çiçeğim küpeli gibi açıyordu.
Kalanşo mu?
Kalanşonun bir türü diyelim. Çok güzel açıyordu bu da.
Hı.
Aynen böyle olmuş. Hele şu avokadoya bak. Avokadonun her tarafını heder etmiş ya.
Şuraya bak.
Şu yapraklara nasıl vurmuş bir bak. Kurudu vermiş hemen bir dakikada. Hele şu parlak Mustafa'ya kaderi ne kadar kötüymüş.
Evet.
Şu aşağıdaydı. Ben buraya çıkarttım oralara aydınlatsın diye, biraz hava alsın diye.
Bak ben nasıl olmuş.
Getirdim buraya koydum ya. Bu sefer de tolunun hışmına uğradı.
Hı hı.
Ya vallahi gerçekten çok üzüldüm. Şu yapraklarına bir bak arkadaşlar, şuna bakın.
Yağmur güzel oldu ama dolu yağınca biraz
Evet, yağmur bereket dedik ama işte Allah'ın, o da işte Allah'tan geldi yani, kulundan gelseydi döverdim zaten. <laughs>
<laughs>
Evet, şöyle yaslamış çiçeklerimi arkadaşlar. Dedim şu saklı cennetleri çıkarayım dedim.
bu.
Sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar ama böyle oldu. Hele şu kalanşoma çiçekler hep yapraklar döküldü. Evet. Şöyle.
Şuna hele tolu geldi. Yağmur suyu gelmiş yukarıdan damdan. Şu böyle var ya. Gerçekten çıplak kaldı böyle.
Çıplak çıplak kalmış.
Aslında var ya ne kadar güzeldi. Şuna bak. Şöyle.
He, yere kök atacak kaldırıma.
Atar atar. Bunun bir yarısını da ben şey yaptım. Kaldırdım. Şu Melisa çiçeğimi falan nasıl yapmış? Ben bir şeyler gördüm Ardacığım. Melisa'nın tohumunu hiç gördün mü sen ömür hayatında? Vallahi ben de ilk gördüm. Ben de ilk gördüm Melisa'nın tohumunu. İnşallah düşmez, bunu ekerim. Biter. Gerçekten ya. Bunu budayıp zaten çoğaltacağım ben. Biraz. Şu ceylan gözü yaslamış iyice ceylan gözünü. Tolu. <laughs>
Şarj bitiyor. 5 kaldı.
İyi, hayırlısı olsun bakalım zaten. Şöyle. Şu kral tacı çok hoş oldu ama tolu bunu da yedi yani.
Evet.
Şöyle.
Yazın top top açıyordu.
Bak üstü başına ne vurmuş, bak şuralar nasıl heder etmiş dolu.
Evet.
Aşkın gözyaşı arkadaşlar gidiyor. Ama yani tolu onu da yaralamıştır tahminime. Boyum yetişmiyor çünkü yukarıları göremiyorum.
Evet. Selametle gidiyor.
Ay vurmuş yani şuralara bak. Şöyle yaralamış. Şunu yaralamış. Şöyle açıkçası heder etmiş. Bu mücevher çiçeğim arkadaşlar. Başka ismi de vardır elbette ki ama ben bilmiyorum başka ismini de. Bunu da yaralamış tabii ki şimdi şöyle. Bayağı yaralamış yani açıkçası. Evet Ardacığım. Şöyle gelelim bakalım. Şuraların üstü var ya bembeyaz şeydi.
Dolu.
Dolu vurmuştu. Hatta buraların ben atladım. Burada biberleri falan çektim attım. Şuraları. Şöyle temizledim. Burası da böyle. Şöyle gel bakayım güllere zarar vermiş mi? Güllere de tabii ki zarar vermiş. Şekli şemali değişmiş. Güllerinde. Biberiye böyle arkadaşlar. Buna ince yapraklı olduğu için herhalde pek zarar vermemiş ama vermiş. Şuna da vermiş zarar. Demek ki vurmuş buralara aha.
Evet.
Siyahlaşmış gibi olmuş. İşte şu gülü ne hale getirmiş bak. Bak. Bu tolluların verdiği hasar işte. Tollunun verdiği hasar yani. Gene de Allah bundan geri koymasın. Gene çok şükür diyelim. Şöyle.
Şu tarafa geçeyim Ardacığım. Hele bunun başında hiç yaprak kalmamış. Gerçekten var ya, bunu çok heder etmiş.
Kapandı telefon.
Gitti mi? Ya böyle kaderin de şansın da. Tamam. İşte Ardacığım. Bak bunu bir kedi hırpaladı. Kedi mahvetti. Her yerini heder etti. Ben de tuttum böyle yukarıya bağladıydım. Bu sefer de tolu yaprak koymadı, aşağı indirdi. Bu da kısmet, şans.
Evet.
Herhalde çiçeklere nazar mı oldu ne? Şöyle gel bakayım Ardam. Güllere pek bir şey yapmamış gibi geldi aslında bana şey. Tolu. Şöyle. Şu çiçeğimi bak, dallarını heder etmiş. Kırmış.
Şey neydi bu, zambak?
Zambak, evet.
Sarı, turuncu.
Arkadaşım biri de istemiş ama arkadaşlar. Bir şeye değinmek istiyorum. Tamam, o aslında ilk başlarda söylesem iyi olacaktı ama hepiniz çiçek istiyorsunuz benden arkadaşlar. Ben satış yapmıyorum. Kalkayım ben buradan birinize bir çiçek göndereyim desem öbürlerine yanlış olacak. Onun için hiç kusuruma bakmayın. Zaten burada kargoya kadar ne gidecek halim yok. Ben torunlara neyde bakıyorum. Onun için hiç kusuruma bakmayın, rica ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geçenki ektiğim, şuraya begonya ektiydim. Bak tolu ne yapmış. Allah aşkına.
Heder olmuş esas.
Şu şeyleri <laughs> hiç yaprak koymamış.
Ay bu kasım patılaraymış.
Aa, işte. Görüyor musun nasıl dökmüş? Ha, aynen ya, böyle bir insan ya, tolu var ya, kafamı kırdı değil <laughs> bunları kırmasın.
Biçmiş dolu. Biçmiş hep tüplerini.
Aynen oğlum. Hele bu kanuşanın haline
Savaştan <laughs> çıkık gelik.
bitti, tavuk gibi olduk ya. <laughs> Şu ektiğimiz tutarsa dediydik yani.
Hele
Vallahi tutar mı tutmaz mı onu da bilmiyorum. Ya, altta canlılık var ama üstü halletti tolu. Evet. Bu da zaten böyle kış oldu mu çok döktü yaprağını. Şu arpa çiçeğim böyle var ya, bu arpa çiçeğini şuraya koymuştum arkadaşlar şöyle. Bunu toludan kurtardık maalesef. Burası da tolu değmeyen çiçekler. Tabii ki bunun yaprağını hep kurt yemiş.
şu mahkeme çiçeği.
O kedi tırnağı diyorlar.
Mahkemede diyorlar, ben internette öyle bak.
Allah Allah. Şu tuhaf tuhaf isimleri var. Şimdi bu kırmızı olan şey kasımpatı, bunu kurtardık. Bu iyi.
Sağa çıktı.
Bu sağa çıktı.
Şu yonca.
Bunları da keseceğim. Şöyle kesip tekrar dikeceğim. Bu uyku çiçeğim hiç durmadan açar maşallah.
Bu salatalara falan konuyor bu uyku çiçeği.
Allah Allah, ben hiç duymadım.
Mayoş bir tadı var.
Ya var ya, zaten artık çiçekleri de yiyeceğiz gayrım. Başka çare kalmadı.
Hani bir ara çay suyu falan yumurta kabuğu veriyordun dedim. Bunlara kahvaltı da hazırlayacağım.
<laughs> Şeker begonyamız bak oluyor. İkimiz de almıştık, hatırlıyor musun?
Evet, bayağı güzel oldu.
Bak maşallah şuralardan da çıkıyor.
Yeni yeni fideler.
Çiçeğini de açıyor. Beni mahcup etmedi yani açıkçası.
Şu ortancalar da bir açmadı gitti.
Onları budayacağım. Evet, hiç ortancam açmadı, çok üzülüyorum. Kasımpatılar, şunları kurtardık. Bu geçenki diktiğimiz kasımpatılar biliyorsun.
Evet.
Ha, şurada çiçek de açtı.
Açıyor alttan alttan gülümsüyor.
Beyazı görüyor musun? Evet, bana gülüyor. <laughs> Dediğin gibi doğru söylüyorsun Erdem. O iyi. Şu da bak hemen domurmuş zaten. Artık sarı mı kırmızı mı bilmiyorum ne olduğunu.
Mor olan herhalde.
He. Şöyle yaprağı güzele yine şey gelmiş. Kurt gelmiş. Ya arkadaşlar bu kurtu bir türlü bulamadık. Gene yemiş her tarafını, şuna bak.
Yiyip kaçıyor.
Ya nasıl bir şey ben anlamadım ki.
Bayağı da güzel oldu başları.
Keşke birini bulaydık da göstereydik size. Vallahi ya. Ne zaman çıkıyor bilmiyorum ki, hiç bulamadım ben bu kurtu ya. İşte kalanşamı şunu kurtarmış oldum arkadaşlar. Dünden geçirdi.
Bu da tomur.
Bu şeyden önce geldi. Tolu'dan önce bu tarafa geçirmiştim bunu. Aslında buraları da düzeltecektim ben. Bu kurtulmuş oldu açıkçası.
Şu arada bir şey var. Begonya falan kaçırmışsın araya, begonya falan.
Arada şey var. O begonyalar falan evet şuralardaydı. Onları kaçırabildim.
Şurada.
Orada da var kaktüsün bir tane. Evet arada.
Evet.
Evet şimdi şöyle gelelim. Şu menekşelere daha geldi tolu. Şuradan gelen buraya geldi. Gelen buraya tolu geldi üstüne. Ama bayağı da maşallah menekşelerinde gelişme oldu artık. İnşallah güzel olacak. Ya ben içeri koyacak yerim olsa götüreceğim içeri.
Menekşeler de en iyi köşede burada.
Değil mi? Burayı şey soğuk buradan gelmiyor. Burayı da kapatıyor.
Hanım ağlar.
Evet.
Hanım ağlar.
Bana işte verimli değiller. Bir işte ne yapsın menekşeleri de suladılar suladılar benimkiler. Böyle heder ettiler. İşte şunun dibinde zaten saklı cennet bura.
Bu evet, ne koysam biter.
<laughs> Evet.
<laughs>
Menekşe yapraklarını falan koymuşum.
İyi saklı cennet.
He. Geçenki işte şeyi Erdem bunu çekim yapmadım ben ama böyle iyi bari gene de yapmadan dikmişim. Hiç olmazsa tolu bari vurmadı. Çoğalttım arkadaşlar.
İki kökü ayırdık ayrı ayrı saksılara.
Evet, bunu iki koka ayırdım. Bu kalanşoyu buraya getirdim. O da kurtulmuş oldu.
Şu sarmaşık falan begonya.
Bu sarmaşığı ekeceğim arkadaşlar sizlere. Çok güzel bir video hazırlayacağım. Şöyle şöyle yaprakları ekiyorsunuz, çoğalıyor.
İşte bunlar da kohlera bitkilerim böyle. İyi kötü beni mahcup etmediler. İyi kötü çalışıyor bunlar. <laughs> Evet, Atatürk çiçeğim burada.
Herkes soruyordu ne durumda diye.
Evet, şunu da şöyle bağlamam lazım. Ve elimdeyken de bağlayayım görmüşken. Rüzgar falan gelir gece mece, Allah korusun, çatıda kırar. <laughs>
<laughs> Gülmesek olmaz ha.
Arkadaşlar benim konuşmamı Arda çok seviyor.
<laughs>
Her şeye gülüyor benim. <laughs> Allah razı olsun Arda'mdan. Ben de kendini çok seviyorum. O güldüğü için ben de çok mutlu oluyorum. Evet, burada çingene şalvarının varmış. Bunun adı çingene şalvarıymış. Onu da duyduk.
Hey, İresine de diyorlar.
He. İşte burada gene şu begonyadan var. İnce yapraklı begonyam. Burada mücevher çiçeğim var. Aralara gene de aralara saklayayım. Ne yapayım? Aralarda. Şu begonyanın birisi kurudu arkadaşlar. Bir baktım ki dibinden yarım kilo şey çıktı. Solucan çıktı demiştim. Bu begonyanın birisiydi o. İşte burada şeyim var. Dikenler tacı. Açıyor maşallah. Bunu aslında o tarafa götüreceğim.
Bu da yaprakları kocaman küçücük açar.
He. Aslında bunun çiçekleri büyük de. Buraya diktim mi herhalde toprağını mı beğenmedi bilmiyorum. Bunda bir film var. Evet, nazar değmesin diye yumurta kabuğu koyduk şuraya.
Bak.
<laughs>
Şu evet yerimiz.
Evet arkadaşlar, yeni yer yaptım çiçeklere. Bu yanına iyi bari tolu gelmeden saklamışım bunları, bu tarafa getirdim. Kaktüslerime ne böyle yer yaptım.
Şu harika oldu.
Evet, çok güzel oldu burası. İşte çoğaltmış olduğum
Az önce şu tespihi Pelin yemeye kalktı.
Pelin, evet Pelin hallediyordu neredeyse benim tesbih çiçeğini. Begonyamı görüyor musun Ardacığım? Kış geldi ama açıyorum maşallah. Şurada bak şöyle.
Evet. Fuşya. Çok güzel. Şu da az önceki yılbaşı çiçeğinin.
Evet. Bir tanesi daha, yani iki tane pöldüm.
Evet.
Ama şunlar da kel ayakkabının içindeki 3 kök varmış. 3 tane kök yaptım. Bakalım. Ha, onu da dikeceğim. Onu da şuraları şey yaparken arada buldum. Bak unutmuşum, oraya koydum da. Onu da dikeyim bari şurada saksıya şimdi az sonra. Aşk merdivenlerim.
Bunlar aynı yapay gibi duruyorlar. Hiç gören gerçek sanmaz.
Allah Allah. Gerçek mi diyorsun?
İyi.
Şöyle geri koyayım bakalım.
Şu arkada.
Adı ne? Onu.
Unuttum indi biliyordu.
Ben de biliyordum, ben de unuttum.
Dracaena. Dracaena diyorlar.
Şey zaten aloe vera'mız çiçeğini bekliyorum bakalım. Böyle çiçek gidiyor.
Bu aloe vera geç çiçek açarmış.
Maşallah. Öyle mi? Hele öyle beklerim de hiç açtığı yok maşallah.
2 ay falan.
O
İnternette baktım da tomurcuğa durduğu zaman 1-2 ay açmazmış.
vallahi birisi şuradan kırar diye korkumdan da oraya götürdüm, koydum. <laughs> Zaten şeyim mercan küpesi gidiyor gidi maşallah yukarı doğru.
Aldı her yere.
He, çok harika oldu. Bir de kökten de çıkıyor bak şuralardan. Nasıl çıkıyor dipten falan maşallah.
Dipten.
Yine aloe veram var burada. Tilki kuyruğum var burada.
Benim aloe vera doluda kaldı. Bir baktım ortada bir tane şöyle yaprak kalmış.
<laughs> Allah bir tane. Şurada yine çilli begonyam bak.
Mahvolmuş.
Görüyorsun tam çilli begonya.
Evet.
Şurada kalanşom var arkadaşlar. Kızardı böyle bir hoş duruyor değil mi?
Bu kırmızı kırmızı açıyordu.
He. Şöyle. Çok bir güzel renk aldı.
Güneşte soğuğu görünce.
Güneş de görüyor, soğuk da görüyor. Hiç bunu yerinden kaldırmıyorum arkadaşlar.
Şu da çilli begonya.
Geçenki tolunun vurduğu. <laughs>
Bu çilli begonya mı?
Evet, bu önceki tolunun vurduğu begonyaydı. Buraya kaldırdım. İyi bari kaldırmışım. Eğer bir kere daha vursaydı hapı yuttuydu bu.
Buna da çilli demeye bin şahit.
He.
Çilleri.
O şey oluyor ya gölgede falan. İnce yapraklı.
Şu da
Şu parmak kaktüs diyorlar herhalde.
kaktüs. Çok nasıl olmuş karma karma.
Erdem geçenki diktiğin şey tutmuş bak görüyor musun?
Evet.
Maşallah. Bunu da tabii ayıracağım başka yere.
Bu kaktüsü de saksısını değiştirmek yürek ister herhalde. <laughs> Nasıl değiştireceğiz?
Çok batıyor. İki tane eldiven taktım. İkisinden de geçti elime gene battı.
Kalacak, değiştirmeyek o zaman.
Yok kalsın vallahi öyle.
<laughs> Hiç değiştiremeyiz.
Hiç elleyemem. Ben kaktüsler canımı yakıyor. Onun için soğanlar da vurdu tolu.
Soğanlar.
Ama nasıl yasladı? Bunun yapraklarını artık koparacağım. Başka çare yok. Şuna da vurmuş.
Gasteriye.
He. İşte zambak çiçeklerim var.
Beyaz zambak.
Ya çoğunu kaçırdım gene bereket.
Bereket. Kaçırdı.
<laughs> Şurada <coughs> melek kanadı diyorlarmış şuna.
Şu altta saklanır. Fitoniye'ye benziyor.
İşte bu melek kanadıymış ama bu aslında salon çiçeği de. Buradan kaldıracağım böyle uzar bu. Aha kırıldı.
<laughs> Ne kırdık?
<laughs> Aha. Böyle uzar, kök atmış aşağı.
Bu ne?
O da kırılmış. Dünden şeyden kırılık bu.
Bakın.
Aha kök atmış hep oralara. Böyle ağıyor sarmaşık gibi yukarıya bu.
Abo.
Şey olmuş.
Şu.
Bunu tolu kırmış tolu. Dün. Bunu da tolu kırmış. Arkadaşlar böyle melek kanadı diyor. Bak buraları yaprağını bile kırmış bak. Görüyorsun.
Evet.
Buna melek kanadı diyorlar. İçeride oluyor bu aslında. İşte yer olmayınca dışarıya ben koyuyorum. Ne yapayım? <coughs> Arkadaşlar bunların içi var ya.
Şu arkada ortanca var.
Bir su dolmuştu, bir su dolmuştu. O günkü videoda döktüm, geri çektim böyle.
Bunlar bir ay sulanmaz artık.
Şu diyabet çiçeğim oluyor. Şöyle.
Şurada arkada ortanca var.
Evet o gün çok dağılmıştı, kırdım biraz. O şey Bahçe begonyası, hayır, bahçe ortancası.
Evet. Evet. Şu da.
Ama bir türlü o da çiçek açmadı maalesef.
Şu kalan şu da yola doğru yaslanan. Bir gün devrilecek.
O gidiyor bakalım gitsin.
Şu zambak.
Sadece şu çiçeğimin adını bilmiyorum Ardacığım.
Barış çiçeğine benziyor.
Yok, barış çiçeğine benziyor da barış çiçeği değil.
Şu aşağıda bir tane.
O dikenler tacı.
Nece?
Onu toludan kaçırdık. Burada da var.
Bu da çıplak kaldı.
O şey olur. Bak yapraklar çıkıyor artık uçtan.
Evet, yeni yeni.
He. İşte şurası şöyle. Parlak mısı var, kalanşo var, karışık kuruşuk burası yer. Burada düzenlenilecek yani açıkçası.
Evet, şurada.
Bu neciydi adı?
Zıp çıktı.
He, zıpçık lale gibi açıyor <laughs> pembe pembe.
Zıp çıktı diyorlar.
He.
Şöyle.
Evet, bu soğandan çoğalıyor.
Soğanlı. Çok güzel çiçekleri var.
Aynen, soğandan çoğalıyor. İşte bir yarısını da buralara getirdim koydum. Bu ortancaları şey yapacağım. Budayacağım. Kökten çıktı çünkü yenisi. İşte şöyle. Şu da kalonşa ama ne renk açacak bilmiyorum. Bunu Kayseri'den getirmiştim. Şu istersen şu şeyi de gösterebilirsin. Bu çiçeğim nasıl güzel oldu maşallah maşallah.
İştaha geldi.
Evet aynen, vallahi çok güzel oldu maşallah. Evet arkadaşlar.
Şöyle. Tuttu bunlar. Hep.
Onlar tuttu. Evet. Yakut kolyesini tuttu.
Yakut kolyeleri.
Eminim yani.
Şu kalançolar.
Evet, gene şurada bu kapanış yapalım bakalım oğlum.
Şu kurdele çiçeği.
Evet arkadaşlar. Her zaman çiçeklerin çok güzel hallerini gösteriyorduk. Bugün de hastalanmış hallerini gösterdik. İlaç ister. Bunları nasıl kurtaracağız onu düşünüyorum. İnan ki çok üzüldüm. O kadar da içim yandı ki bu tolunun vurmasına. Dedim benim kafamı acıttı. Bunlar ne kadar anne <laughs> anne diye bağırdılar bana kim bilir. Gerçekten. <laughs> Allah, ağlamak üzereyim. Neyse ağlamadan kapatayım ben bu çiçekli şeyi. Evet arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Öpüyorum sizi. Öbür videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.